Efendim. SODİGEM yani Sosyal Medya ve Dijital Güvenlik Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi Başkanı Profesör Doktor Levent Eraslan'la birlikte. Levent Bey, hoş geldiniz.
Evet, merhabalar. SODİMER Başkanı olarak düzelteyim ben.
Peki efendim, hemen düzeltiyoruz. Levent Bey, kusura bakmayın öncelikle. İsterseniz şöyle bir sosyal medyayı çok konuşuyoruz hepimizin elinde ama bize, ülkemize faydaları daha çok konuşulmuştu. Temsilci atansın mı atanmasın mı? Hatta bununla ilgili birçok da değil mi böyle senaryolar üretildi. Ama geldiğimiz nokta itibariyle birçok sosyal medya mecrasının Türkiye'de temsilci atamak zorunda kaldığı ya da atadığı. Nasıl değerlendirmek lazım bu atamaları? Bize faydası ne olacak sizce?
Evet, öncelikle adım adım belirtmek gerekirse 1 Ekim'de başlayan bir serüven bu. Gecikmiş bir yasal süreç başlattık 1 Ekim'de ve günlük erişimi 1 milyondan fazla olan sosyal medya araçlarını temsilci açma zorunluluğu getirdik. İlk olarak Rus menşeli VKontakte açacağını ifade etti. Daha sonra 4 Kasım 2020 tarihinde temsilci açmayan diğerlerine bir ceza verdik biz, 10 milyon TL'lik. Daha sonra 11 Aralık'ta bu 30 milyon TL oldu. Ve daha sonra ilginç bir şekilde YouTube Özlem Hanım temsilci açacağını bildirdi ki Türkiye'de en çok kullanılan sosyal medya ağlarından birisi YouTube'dur.
Hı hı.
Facebook, WhatsApp alt sıralarda, Pinterest ve Twitter gelir.
Hı hı.
8 Ocak'ta TikTok açacağını belirtti. TikTok da dünyada en yaygın olarak ülkemizde kullanılan 5. Sosyal medya aracı. Daha sonra Dailymotion, LinkedIn gibi şirketlerle devam ettik.
Evet.
Tabii insanlar neyi bekliyor? Facebook grubu, Zuckerberg üçlüsü dediğimiz Facebook, Instagram ne zaman açacak? O da 18 Ocak'ta açtı.
Hı hı.
Temsilci açmayan 2 tane kaldı 19 Ocak'tan itibaren.
Hı hı.
Tabii hepimizin çok yoğun kullandığı. Aslında dünyada 350 milyon 400 milyon bandını aşmayan Twitter. İnsanlar zannediyor ki Twitter'ın çok yoğun bir takipçisi var.
Hı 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 hı.
Hayır, yok. Facebook'un 2 milyar kişi, Instagram'ın 1,5 milyar kişi iken Twitter asla bu rakamlara ulaşmadı ama özgür bir ağırlığı var.
Hı hı.
19 Mart'ta da Twitter açacağını belirtti.
Hı hı.
En sonda Pinterest kalmıştı. O da 9 Nisan'da açtı. Ta ki internet bant daraltma yasağı gelene kadar şu anda dünyada belli başlı sosyal medya ağlarının tamamı ülkemizde temsilcilik açma kararını verdiler.
Hı hı.
Ancak Yasal yaptırımların tabii ağır olduğunu vurgulayalım. Neden açtılar ya da niye buraya kadar beklediler? Zannediyorum bir esneme bekledi bu şirketler. Fakat bu esneme yasal olarak mümkün olmadığı için %50 bank daraltma yasağına kadar herkes açmış durumda.
Hı hı.
Ben tabii bir uzman olarak sürecin başından beri hep bunları takip edip analizler yapıyoruz. Keşke temsilciyi açıp kişiyi tanımlamaları gerekmekte.
Hı.
Yani temsilci açacağız dediler. Biz de yasa mailleri kaldırdık ama örneğin Facebook'un Türkiye temsilcisi kim?
Hı hı.
Twitter'ın kim? Onlar belirlenseydi bu yaptırım daha kuvvetli olur diye düşünüyorum Özlem Hanım.
Hı hı. Aslında yaptırımlar ne kadar sert olursa o kadar hızlı gelişmeler olacak gibi görünüyor. Peki efendim, bu Levent Bey son zamanlarda çokça duyduk. Kişisel verilerin korunması, güvenlik. Özellikle son zamanlarda bir WhatsApp olayı oldu. Mesela burada bilgiler paylaşılacak diye sonrasında geri adımlar atıldı ama asıl temelde yatan sorun ne? Gerçekten endişe edici bir kişisel bilgilerin paylaşılması mı söz konusu ya da ilerleyen dönemde böyle bir risk teşkil ediyor mu?
Öncelikle mesajlaşma araçlarının tamamı sizden onay alarak sizin bilgilerinizi pazarlar.
Hı hı.
Çok net olan bu.
Hı hı.
Yani WhatsApp'ta bunu yapıyor, Telegram'da, Signal'de, yerli milli dediğimiz Bip de bunu yapıyor. Öncelikle bu bir. İkincisi, WhatsApp şöyle bir açıklama yapıyor. Her 15 günde bir blog sayfalarını takip edin. Biz SODİMER olarak bunları çevirip yayınlıyoruz, kamuoyuna iletiyoruz.
Hı hı.
Diyor ki ben 19 milyar dolara aldım WhatsApp'ı diyor. Bakın çok büyük bir para. 5 yıl önce 19 milyar dolara Zuckerberg satın aldı ve benim para kazanmam lazım diyor. Bakın ilginç bir de algoritma kurmuşlar ve ben size bu uygulamayı ücretsiz veriyorum diyor. Şimdi bizim yaptığımız bir araştırma var. WhatsApp Sapiens adlı araştırma. WhatsApp insanı. Adı da çok ilgi çeker. 25 bin kişilik Türkiye'nin en büyük araştırması. Biz şunu sorduk insanlara. Neden WhatsApp'ı tercih ediyorsun? Bir de ne dedi biliyor musunuz Türkler? Bedava olduğu için. Yani biz para vermiyoruz bu tarz uygulamalara. Şimdi WhatsApp'ta diyor ki benim çarkımın dönmesi gerekiyor. İşte siz de ekonomi kanalısınız. Bir şekilde hayatta kalmam gerekiyor diyor. Ve ben sizin kişisel bilgilerinizi asla bir yere vermiyorum. Bizim verdiğimiz sizin alışveriş alışkanlıklarınız, reklamlarınız vesaire. Ve hatta diyor ki 200 milyon kişi günlük WhatsApp Business kullanıyor. Yani siz zaten bunu yapıyorsunuz. Şimdi hal böyle olunca Şubat ayının başından itibaren Türkler büyük bir tepki gösterdi haklı olarak. Çünkü WhatsApp bunu Avrupa Birliği bölgesinde yapmadı. Sadece Türkiye'de yaptı. Ve bir dijital duruş sergiledik. Öbek öbek WhatsApp'tan biz ayrıldık. Çünkü insanların veri mahremiyeti, bu kişisel güvenlik duyarlılıkları var.
Hı hı.
Ama bunu iyi anlatmak lazım ve WhatsApp'ta anlatmaya başladı 15 Mayıs'a kadar. Yalnız şu analizi yapmamız gerekiyor. Milyarlarca lira verip de reklam yapamayacak şekilde müşteri kazanan yerli ve milli uygulamalar ne yazık ki bekleneni veremedi. Ve bu yüzden insanlar geri dönmeye başladı. Geri döndükten sonra da şu karşımıza çıkıyor. Artık WhatsApp ne derse biz kabul edeceğiz. Biz bunların araştırmasını yapıyoruz. Bu yüzden dijital güvenlik süreçlerinde dikkat etmemiz gereken, bu süreçleri çok iyi bir şekilde anlatmamız gereken bir ekosisteme bizim ihtiyacımız var. Bu yüzden de bizim böylesi yerlerde yerli ve milli ürünlerimizi geliştirmemiz lazım.
Hı hı.
Bakın bir haftadır çok güzel bir olay oldu bu ülkede eğitsel anlamda.
Hı hı.
Diyarbakır'dan 3 tane genç Harvard ve Brown Üniversitesi'ni kazandılar. Bahçeşehir Üniversitesi'nden, Bahçeşehir Koleji'nden. Bu çocuklar bilişim okuyacaklar Özlem Hanım. Bunlar okuyacaklar ve röportajlarında şöyle demişler: geri dönüp burada çalışacağız.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yerli olarak bizim kendi topraklarımızdan teknoloji üretmemiz lazım ki buradaki sürekli o Ar-Ge'yi, o know-how'u geliştirelim ve ilerletelim. Yoksa yine ve yine bu sorulara çok muhatap kalacağız.
Hı hı.
Hangisi güvenilir gibi.
Evet. Peki Levent Bey, bu hani hep konuştuğumuz konuların başında geliyor. İşte pandemiyle birlikte alışkanlıklarımızın değiştiği yönünde. Sosyal medya birçok konuya aracılık etti. Hatta alışkanlıklarımızı biraz daha ileriye taşıdı. Hayat tarzımız haline geldi neredeyse. Vazgeçilmez bir noktaya dönüştü gibi görünüyor. Nasıl bir tehlike sizce insanlığı bekliyor?
Aslında gibisi çok fazla. 2021 We Are Social araştırmasına göre Türklerin %70'i online durumda.
Hı hı. Hı hı.
Ve 7.23 dakika ekrana bakıyoruz.
Hı hı.
Bunun da 2 saat 53 dakikası sosyal medyaya geçiyor. Bakın biz bilim insanıyız, veriler üstünden konuşuyoruz. Şimdi şu soruyu soracağız. Biz insanlarımıza bilinçli sosyal medya kullanma alışkanlığı, dijital kültür verebildik mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu evde nasıl seyrediyor? Süreçlerde dışarıda nasıl seyrediyor? Ben Sosyal Medya Sosyolojisi adlı bir bilim dalının Türkiye'deki kurucusuyum.
Evet.
Bunun hem doktora hem lisans derslerini veriyorum. Hem de akademik kitaplarını yayınlıyoruz. Bu işin bir sosyolojisi var Özlem Hanım. Buna bakmamız lazım.
Evet.
Şimdi Almanlar dünya ortalamasının bir saat altında, Türkler dünya ortalamasının yarım saat üstünde sosyal medya kullanıyor. Ama ne kullanıyoruz?
Hı hı.
Nerede kullanıyoruz? Şimdi bizim bir Ramazan araştırmamız var. Çok ilginçtir. Ramazan'da nasıl kullanıyoruz? Şimdi bu saatler iftara yaklaşmaya yakın mutfak resimleri, işte akşam dizi resimleri, işte daha sonra bayrama yakın bayram hazırlıklarını paylaşıyoruz. Her toplumun kendi sosyal medya Alışkanlıkların bir sosyolojisi var ama çok iyi kullanırsak dünyanın en müthiş süreci sosyal medya. O kadar önemli ki ama elbette bunun tehlikeli ama bunun çok farklı olumsuz yönleri de var.
Hı hı.
Bu yüzden ben gece 02.05 saatleri arasını kriminal saat olarak literatüre soktum.
Hı hı.
Anne ve babalara buradan seslenelim. Lütfen bu saatlerde çocuklarımızın neden online olduklarını, dijital ayak izlerini takip edelim. Çünkü istenmeyen birçok problem durumları, istenmeyen o kadar rahatsız edici durumlar var ki tamamı bu saatlerde ortaya çıkmakta. Bunları yasaklamadan anlayarak takip etmemizi öneriyorum.
Yani diyorsunuz ki Levent Bey, öncelikle sosyal medyanın zararlı tarafını aile bireyleri dikkat ederek engelleyebilir çocuklarından, değil mi? Yani karşı taraftan beklemektense öncelikle bizim kontrollerimiz içinde olmalı gibi görünüyor. Çok teşekkür ediyorum değerli yorumlarınız için.
Tabii son olarak şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Bu sadece bunun bir boyutu. Bir de dijital tehlikeli oyunlar var. Anne, baba, çoluk çocuk evde tavayla adam öldürme oyunu oynuyorsa burada bir problem var. Her yayında söylüyorum. Milli Eğitim Bakanlığı, Gençlik Bakanlığı, Aile Bakanlığı büyük görev düşmekte.
Hı hı.
Lütfen bizim gibi STK'lardan da destek alın.
Hı hı.
Kamuoyunu aydınlatıcı bilgiler hep beraber verelim.
Çok teşekkür ediyorum kıymetli yorum ve katkılarınızdan dolayı. Sağ olun.